İşte yeni arabanız. Sizin için hazır. Kavak'ta detaylara fazlasıyla özen gösteriyoruz. Detaylı temizlik hizmetiyle yepyeni bir arabaya sahip olma deneyimi sunuyoruz. Hiçbir ayrıntıyı atlamıyoruz ve işimizi en iyi şekilde yapıyoruz. Artık arabalarımızı sizinle buluşturmaya hazırız. Unutmayın ki İşte yeni arabanız. Sizin için hazır. Kavak'ta detaylara fazlasıyla özen gösteriyoruz. Detaylı temizlik hizmetiyle yepyeni bir arabaya sahip olma deneyimi sunuyoruz. Hiçbir ayrıntıyı atlamıyoruz ve işimizi en iyi şekilde yapıyoruz. Artık arabalarımızı sizinle buluşturmaya hazırız.